Aleri yükseldi. İlk hücum ev sahibi Galatasaray'ın. Asena şimdi dışarıya çıkarttı. Bir üçlük daha. Bu kez isabetli O G M Ormanspor. Ve Kuna Williams da oyunda. O G M Ormanspor'da bir no-look pas ve isabetli Alper'i müthiş bir asist yaptı. Harika bir sayı izledik O G M Ormanspor'dan. Şimdi Ellery üçlüyü gönderdi. Bu da isabetli üst üste. Williams şimdi. Galatasaraylı Williams atışını gönderdi isabetli. Tekrar Nilay. üç saniye kala elinden çıkarttı isabetli. Nilay Kartaltepe. Boyalı alanı Galatasaray'a göre daha iyi kullandı O G M Ormanspor şu ana kadar. Williams önü bomboş kaldı. Üçlüyü gönderdi isabetli. Williams indirdi. Boşluk var Meltem. O boşluğu bu kez tamamlıyor. Perdeyi kullandı. Attığı yerde kimse yok. Top kaybı geldi. Şimdi hızlı hücum şansı. Pelin pasını da aktardı. Williams. Şık bir sayı da Galatasaray'dan geliyor. Sıkıştı. dört saniye, üç saniye. Pelin aldı. iki saniyesi var. Pelin Bilgiç üçlüyü gönderdi isabetli. Süre dolarken o Asena hemen sırtındaydı. En geriye boş adamı buldu ama biraz yerden geldi o top. Rikuna Williams şimdi üçlüyü gönderdi mi? Hayır. Sude Yılmaz. Alperi Onar şimdi. İki kişi arasında çemberin altından dolaştı Alperi. Kendi çemberi düşündü, isabetli değil. Rebound mücadelesi, top Galatasaray'da kaldı. Alderwi orada tokadı bastı topa ve Williams'a kazandırdı. Williams şimdi bomboş geldi. Yüksek posta atışında üçlüyü buldu. Çok isabetsiz bir top. Dengesiz bir top. Hızlı hücum şansı Galatasaray için. Pelin çembere hareketlendi. Williams'ın asistini Nilay Williams'ı buldu. Williams önü açık, üçlüyü gönderdi. İsabetli Rikuna Williams. Bir top kaybı. Steinberg'a bomboş pozisyonu tamamlıyor. altmış bir elli iki oldu skor. Pelin. Courtney Williams perde çıkışı atışını gönderdi. İsabetli Courtney Williams. Asena çok iyi indirdi. Aleriye pozisyonu tamamlıyor. İyi bir sayı geldi. Sykes'la hücumu devam ediyor. O G M Ormanspor'un Rikuna Williams üç sayı, bir de faul. Ve Meltem oyuna dahil oluyor. Rikuna Williams üçlüyü gönderdi. Bu da isabetli. Rikuna Williams bugün durdurulması güç bir oyuncu ama bu onlara yetmiyor. seksen iki yetmiş altı maçın skoru. Galatasaray O G M Ormanspor'u ikinci hafta mücadelesinde mağlup ediyor değerli izleyenler.